Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Osmanlı Devleti soru cevap videolarına duraklama dönemiyle devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Duraklama dönemi hangi yılları kapsamaktadır? Osmanlı tarihinde duraklama dönemi olarak adlandırılan yıllar bakalım hangi yıllar? 1579 yılında Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümünden 1699 Karlofça Anlaşması'nın imzalanmasına kadar süren dönem duraklama dönemi olarak adlandırılır arkadaşlar Osmanlı tarihinde. Bir diğer sorumuz, Osmanlı Devleti hangi anlaşma ile doğuda en geniş sınırlara ulaştı? Osmanlı Devleti hangi anlaşma ile doğuda en geniş sınırlara ulaşmış? Bakalım hemen. Ferhat Paşa Anlaşması arkadaşlar. Ferhat Paşa Anlaşması eşittir doğudaki en geniş sınırlar. İran ile yapılmıştır. 3. Murat döneminde yapılmıştır. İran ile Ferhat Paşa Anlaşması doğuda en geniş sınırlara ulaşılan anlaşmadır. Osmanlı Devleti'nin doğuda yenildiği ve toprak kaybettiği ilk anlaşma. Osmanlı Devleti'nin doğuda yenildiği ve toprak kaybettiği ilk anlaşma. Bakalım. Nasuh Paşa Anlaşması arkadaşlar. 1. Ahmet döneminde yapılan Nasuh Paşa Anlaşması'yla Osmanlı Devleti doğuda yenilmiş ve ilk kez toprak kaybetmiş doğuda. Dedikten sonra devam edelim. Bugünkü Türkiye-İran sınırını çizen anlaşma hangisidir arkadaşlar? Bugünkü Türkiye-İran sınırı demek ki o dönemde bir anlaşmayla çizilmiş ve değişmemiş, hala devam ediyor. Bakalım bu anlaşma hangisi? Kasr-ı Şirin Anlaşması 4. Murat döneminde arkadaşlar bugünkü Türkiye-İran sınırını çizmiş. Kasr-ı Şirin. Bağdat Fatihi olarak anılan Osmanlı padişahı kimdir? Bağdat Fatihi. Arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman da Bağdat Fatihi olarak anılmaktaydı. Bir önceki videoda söylemiştik. Bakalım Kanuni ile beraber Bağdat Fatihi olarak anılan diğer padişahımız kim? 4. Murat'tır arkadaşlar. 4. Murat Bağdat Fatihi olarak anılmaktadır. Kanuni'den sonra ordunun başında sefere çıkan ilk hükümdar kimdir? Kanuni'den sonra ordunun başında sefere çıkan ilk hükümdar bakalım kimmiş? 3. Mehmet'tir arkadaşlar. Biliyorsunuz Kanuni'den sonra oğlu 2. Selim yani Sarı Selim ve 3. Murat ordunun başında sefere çıkmıyorlar. Onlardan sonra ilk kez sefere çıkan 3. Mehmet'tir. 3. Mehmet de Eğri Fatih olarak anılır arkadaşlar. <clears throat> 3. Mehmet Eğri Fatih olarak anılır ve Kanuni'den sonra ordunun başında sefere çıkan ilk padişahtır diyoruz ve devam ediyoruz. Kanice ve Estergon kalelerini alan padişah kimdir? Kanice ve Estergon kalelerini alan padişah Avusturya'dan arkadaşlar. Bakalım 1. Ahmet Kanice ve Estergon kalelerini alan padişahtır.
Avusturya Arşidükü'nün yani Avusturya Kralı'nın Osmanlı Padişahı'na denk sayıldığı anlaşma hangisidir? Avusturya Arşidükü'nün Osmanlı Padişahı'na denk sayıldığı anlaşma. Biliyorsunuz arkadaşlar 1533 yılında imzalanan İstanbul yani İbrahim Paşa Anlaşması'yla Avusturya Arşidükü Osmanlı Sadrazamına denk sayılmıştı. Bu ne zaman değişmiş? Yani şartlar eşitlenmiş. Bakalım hemen. Zitvatorok Anlaşması arkadaşlar. 1. Ahmet döneminde imzalanan Zitvatorok Anlaşması'yla Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk sayılmaya başlamıştır. Devam ediyoruz. 4. Mehmet döneminde Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Sadrazamlığında 24 yıl süren kuşatma sonucu alınan yer neresidir? 4. Mehmet Padişahımız, Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Sadrazamımız, 24 yıl süren bir kuşatma var arkadaşlar. Ve bu kuşatma sonucunda alınan yer bakalım. Girit arkadaşlar. Girit 24 yıl süren kuşatma sonucu 4. Mehmet döneminde alınmıştır. Diyoruz ve devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin batıda son kez toprak kazandığı ve en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma ve bu anlaşmayı imzalayan padişah kimdir? Osmanlı Devleti'nin batıda son kez toprak kazandığı ve en geniş sınırlara ulaştığı anlaşma. Bakalım hemen. Lehistan ile yapılan Bucaş Anlaşması arkadaşlar. 4. Mehmet döneminde Bucaş Anlaşması 4. Mehmet döneminde Osmanlı Devleti'nin batıda son kez toprak kazandığı ve en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmadır. Bucaş Anlaşması. Devam ediyoruz. İkinci Viyana Kuşatması hangi padişah döneminde yapılmıştır? Birincisi ne zaman yapılmıştı arkadaşlar? Birinci Viyana Kuşatması Kanuni Sultan Süleyman döneminde yapılmıştı ve başarısız olmuştu. İkinci Viyana Kuşatması hangi padişah döneminde yapıldı? 4. Mehmet döneminde yapıldı arkadaşlar. 4. Mehmet döneminde 2. Viyana Kuşatması yapılmıştır. İkinci Viyana Kuşatması'nda başarısız olduğu için idam edilen sadrazam kimdir? İkinci Viyana Kuşatması'nda başarısız olduğu için idam edilen sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa arkadaşlar. İkinci Viyana Kuşatması'nda başarısız olduğu için idam edilmiştir. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa. Batı'da ilk kez toprak kaybedilen anlaşma ve bu anlaşma hangi padişah dönemindedir? Batı'da ilk kez toprak kaybedilen anlaşma. Hemen bakıyoruz. Karlofça Anlaşması arkadaşlar. 1699 yılında Karlofça Anlaşması biliyorsunuz duraklama döneminin bittiği gerileme dönemine girilen anlaşmadır. İkinci Mustafa arkadaşlar. Önemli bu. Karlofça Anlaşması 2. Mustafa döneminde imzalanmış ve Batı'da ilk kez toprak kaybedilen anlaşma olarak tarihe geçmiştir.
Devam ediyoruz. Hangi anlaşma ile Rusya'ya Azak Kalesi ve İstanbul'da elçi bulundurma hakkı verilmiştir? Hangi anlaşma ile Rusya'ya Azak Kalesi verilmiş? Aynı zamanda İstanbul'da Ruslara elçi bulundurma hakkı verilmiş. Bakalım hemen 1700 yılında imzalanan İstanbul Anlaşması'yla Ruslara İstanbul'da elçi bulundurma hakkı verilmiş. Aynı zamanda Azak Kalesi verilmiştir. Devam ediyoruz. Osmanlı ile Rusya arasındaki ilk anlaşma hangisidir? Osmanlı Devleti ile Ruslar arasındaki ilk anlaşma Çehrin Bahçesaray Anlaşması'dır arkadaşlar. Çehrin bir diğer adı Bahçesaray, Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan ilk anlaşmadır. Devam ediyoruz sorularımıza. Hotin seferinde Yeniçerilerin isteksiz olması sebebiyle Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen padişah kimdir? Hotin seferinde Yeniçerilerin isteksiz olması sebebiyle Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen ilk padişah. Bu arada Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen ilk padişah arkadaşlar bu. Bakıyoruz hemen. İkinci Osman, yani Genç Osman arkadaşlar. Ortaokul, lise kitaplarında birçoğunuz yapmışsınızdır. Sakal bıyık yaptığımız İkinci Osman, Genç Osman fotoğrafını hatırlarsınız. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünen ilk padişahtır. Yedi Kule zindanlarında Yeniçeriler tarafından boğularak öldürülen padişah kimdir? Bakalım Yedi Kule zindanlarında Yeniçeriler tarafından boğularak öldürülen padişah yine 2. Osman arkadaşlar, Genç Osman. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşündüğü için sonunda Yeniçeriler tarafından öldürülmüştür. Ekber Erşet sistemini getiren padişah kimdir? Ekber Erşet arkadaşlar padişahın yani devletin başına en olgun ve en yaşlı kişinin geçmesi sistemidir. Ekber Erşet sistemini getiren padişah kimmiş? 1. Ahmet arkadaşlar. 1. Ahmet döneminde Ekber Erşet sistemi getirilmiştir. Devam ediyoruz. Sancağa çıkan son padişah kimdir? Bu arada arkadaşlar sancağa çıkan ilk padişah kimdi? 1. Murat'tı. Sancak sistemiyle tahta çıkan ilk padişah 1. Murat'tı. Sancak sistemi hangi padişah döneminde yasalaşmıştı? Fatih Sultan Mehmet döneminde yasalaşmıştı. Peki sancağa çıkan son padişah kimdir? Bakıyoruz. 3. Mehmet arkadaşlar. Sancağa çıkarak tahta çıkan son padişah 3. Mehmet'tir. Harem geleneğine son vererek saray dışından evlenen padişah kimdir? Harem geleneğine son vererek saray dışından evlenen ilk padişah kimmiş bakalım? 2. Osman arkadaşlar. 17. yüzyılda yani duraklama döneminde ıslahat hareketlerini düşünen ama uygulamaya geçiremeyen padişah 2. Osman burada da bir yenilik yapıyor. Harem geleneğine son vererek saray dışından evlenen ilk padişah olmuştur.
Yine benzer devamı bir soru arkadaşlar. Islahat hareketlerini başlatan padişah kimdir? Başlatmıştır ama sonunu getiremeden Yeniçeriler tarafından öldürülen 2. Osman, yine Genç Osman arkadaşlar, ıslahat hareketlerini başlatan padişahtır. Devam ediyoruz. 4. Murat döneminde Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçuş gerçekleştiren kişi kimdir? Büyük kanatlar yapıyor arkadaşlar. Galata Kulesi'nden Üsküdar'a kadar uçuyor. Bakalım kimmiş bu 4. Murat döneminde bu uçuşu gerçekleştiren? Hazarfen Ahmet Çelebi arkadaşlar. Hazarfen Ahmet Çelebi Üsküdar Galata Kulesi'nden Üsküdar'a kadar uçuyor. Devam ediyoruz. Ordunun başında sefere çıkan son padişah kimdir? Ordunun başında sefere çıkan, Osmanlı tarihinde ordunun başında sefere çıkan son padişah 2. Mustafa'dır. Avusturya seferine çıkmıştır. 2. Mustafa'dan sonra ordunun başında Osmanlı padişahları sefere çıkmamıştır arkadaşlar. Sonuncusu 2. Mustafa önemli. Bunu aklımızda tutalım. En fazla taht değişikliğinin olduğu yüzyıl arkadaşlar. Şu anda çalıştığımız dönem en fazla taht değişikliği 17. yüzyılda duraklama döneminde olmuştur arkadaşlar. Devam ediyoruz. 4. Murat döneminde devletin kötü gidişatını engellemek için hazırlanan risalelerin yani raporların en önemlileri hangileridir? 4. Murat döneminde devletin kötü gidişatını engellemek için hazırlanan risalelerin en önemlilerine bakalım hangileri? Koçi Bey ve Katip Çelebi risaleleri arkadaşlar. 4. Murat döneminde devletin kötü gidişatını engellemek için yazdırılmıştır, hazırlatılmıştır. Koçi Bey ve Katip Çelebi risaleleri. Devam ediyoruz. En genç tahta çıkan Osmanlı padişahı kimdir? En genç tahta çıkan Osmanlı padişahı 4. Mehmet'tir arkadaşlar. 6-7 yaşlarında tahta çıkıyor. 4. Mehmet en genç Osmanlı padişahıdır tahta çıkan. Devam edelim. 4. Mehmet <clears throat> 4. Mehmet ilk bütçe çalışmasını kime yaptırmıştır? 17. yüzyılda arkadaşlar devlet ekonomisi bozulmaya başlıyor. Birçok alanda olduğu gibi bozulmalar, çürümeler başlıyor. Bunun için önlemler alınmaya da çalışılıyor tabi. 4. Mehmet döneminde ilk kez bütçe çalışmaları bakalım kime yaptırılmış? Tarhuncu Ahmet Paşa'ya yaptırılmış arkadaşlar. Tarhuncu Ahmet Paşa'ya ilk bütçe çalışmaları yaptırılmıştır. Kanuni'den sonra en uzun süre tahta kalan padişah kimdir? Kanuni biliyorsunuz arkadaşlar 40 yıl kalmıştı. En uzun süre tahta kalan padişahtı. Ondan sonra en uzun süre tahta kalan padişah 4. Mehmet'tir arkadaşlar. Zaten 6-7 yaşında tahta çıktığı için uzun süre kalmış. 4. Mehmet Kanuni'den sonra Osmanlı tarihinde en uzun süre tahta kalan padişahtır. Duraklama içinde yükselme devri olarak adlandırılan dönemi soruyorum arkadaşlar. Duraklama dönemi içerisinde bir dönem yükselme dönemi olarak adlandırılıyor. Bakalım hemen Köprülüler devri arkadaşlar. Köprülüler devri bu sadrazam arkadaşlar. Köprülüler devrinde duraklama içinde yükselme devri olarak adlandırılmıştır. Devam ediyoruz. Edirne'de tahta çıktıktan sonra İstanbul'a gelmeyen ve padişahlığını Edirne'de yürüten kimdir? Edirne'de tahta çıkıyor ve İstanbul'a gelmiyor. Yani başkent İstanbul'a gelmiyor. Oradan idare ediyor devleti. Bakalım bu padişah. Bu da önemli bir güzel bir soru arkadaşlar. Yani her an çıkabilir. Bütün sınavlarda çıkabilir bu. Edirne'de tahta çıkıyor. İstanbul'a gelmiyor. Padişahlığını oradan yürütüyor. Bakalım kimmiş? İkinci Ahmet arkadaşlar. İkinci Ahmet Edirne'de kalmış. İstanbul'a gelmemiş. Devam edelim. Avcı olarak bilinen Osmanlı padişahı kimdir? Avcı olarak bilinen Osmanlı padişahı 4. Mehmet'tir. 4. Mehmet eşittir avcı. Avcı olarak bilinir. Yine benzer bir soru. Farisi olarak bilinen padişah kimdir? Farisi mahlas arkadaşlar. Bakalım Farisi mahlasını kullanan padişah kimmiş? Genç Osman, yani 2. Osman eşittir Farisi. Duraklama dönemi isyanlarını soruyorum arkadaşlar. Duraklama döneminde isyanlar çıkıyor. Bakalım bu isyanlar hangileri? İstanbul merkez isyanları, Celali Anadolu isyanları, eyalet isyanları arkadaşlar. İstanbul'daki merkez isyanları Kapıkulu ve Yeniçeri Ocağı, Yeniçeri askerleri tarafından çıkıyor. Genelde isyanların amacı da arkadaşlar daha fazla bahşiş yani cülüs bahşişi alabilmek için padişahlarını sık sık değiştiriyorlar filan. Böyle bu tip isyanlar çıkıyor. Celali isyan, İstanbul merkez isyanları, Celali Anadolu isyanları, eyalet isyanları. Bunlar duraklama dönemi isyanları. Devam edelim. 4. Mehmet döneminde Yeniçeri isyanı sonucu 30 kadar saray görevlisinin Sultanahmet Meydanı'nda çınar ağaçlarına asılarak öldürülmesi olayı. 4. Mehmet döneminde oluyor bu. Yeniçeri isyanı sonucu 30 kadar devlet adamı, saray görevlisi Sultanahmet Meydanı'nda çınar ağaçlarına asılarak öldürülüyor. Bu olayın adı nedir? Çınar olayı, bir diğer adı Vakayı Vakvakiye arkadaşlar. Vakayı Vakvakiye yani Çınar olayı, 30 kadar devlet adamının Sultanahmet Meydanı'nda çınar ağaçlarına asılarak öldürülmesi olayıdır. Devam edelim. Eleştirel şiirleri nedeniyle 4. Murat döneminde öldürülen kişi kimdir? Eleştirel şiirleri nedeniyle 4. Murat tarafından öldürülen kişi Nefi'dir arkadaşlar. Nefi 4. Murat döneminde eleştirel şiirler yazdığı için öldürülmüştür.
Bu videodaki son sorumuza geldik arkadaşlar. Duraklama döneminin son sorusu. İlk kez bir Şeyhülislam öldüren, idam ettiren padişah kimdir? Duraklama döneminde yaşanıyor bu hadise. İlk kez bir Şeyhülislam öldüren, idam ettiren padişah kimdir? Hemen bakalım. 4. Murat arkadaşlar. 4. Murat döneminde ilk kez bir Şeyhülislam idam ettirilmiştir. Duraklama dönemi sorularının da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar arkadaşlar.